Ah, dur bir dakika. Saate bakayım. Az saat Kuru Kafa Müzesi'ne gelmek için çok geç. Hemen gitmeliyiz. Kuru Kafa Müzesi çok güzel. Hadi gidelim. Geldik sonunda. Burada kuru kafa var bir tane arkadaşlar. Ve burada ateş var. Sönülmeyen ateş. Ve sıradaki en ama en erkek olan pembe gözü açık ölmüş olan kuru kafa. Ve bir kızıl kızıl kuru kafa çok ama çok eskiden yaşamış. Ve markası yazılmış kızıl bir iskelet. Çok ama çok eskiden yaşayıp da ölmüştü. Markası da yazıyor. Çok güzelmişti. Ve o kuru kafaların hepsi müzedeki harika kuru kafa ve korkutan kuru kafalar. Bunlar çok korkunç kuru kafalar. Ve her şeyde dinozorlar bile var. Ve ilk başta bu kadar kafa vardı. Sonra öbür ateş ve öbür iskelet ve kız iskelet var ve markası yazılmış iskelet ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.